Bu videoda Ink Game'de bilmeniz gereken taktikleri size göstereceğim. Fakat bu taktikleri öğrendikten sonra size yüzde yüz kazanma ihtimali vermiyorum. Bunu kimse veremez. Veren de zaten clickbaitçidir. Bir de ek olarak yirmi üç tane power roll biriktirdim. Onları da bu videoda açacağız. İlk çıkışımızın yeri bura. Burayı çok rahat bir şekilde geçebiliyorum. İşte bu. Ben ilk olarak power roll'lerimi açmak istiyorum ama ondan önce luck boostlarımı kullanacağım. Gördüğünüz gibi üç tane var. Artı olarak da yüzde yirmi beş V I P boost'um var. Umarım en azından bir tane mitik çıkarırım ya. Hiç çıkaramadım bu zamana kadar. Şöyle basalım o zaman hepsini hocam. Yüzde kaç oldu? Yüzde doksan. Hadi umarım güzel bir şey çıkar. Başlıyoruz. Player yüz yirmi, Medic, Player yüz yirmi, Parkour Artist, Black Flash, Bulldozer. Bulldozer'in animasyonu gitti ama her neyse. Medic, Weapon Smuggler. Abi en kötü legendary çıktı bu arada. Ciddi misin ya? Herkül çıksa çok mutlu olurdum şu an bu arada. Gitti en kötü legendary'yi verdi. Gene Weapon Smuggler, Super Strange, Parkour Artist, Medic, Player yüz, Player yüz, gene Player yüz, Super Strange. Abi hadi. Son kaç? yedi. Phantom, hayır ya. Super Strange çıktı gene. Herkül işte bu. En sevdiğim legendary çıktı. Güzel. Şöyle devam edelim. Hadi bir mitik be. Player yüz, Medic, Player yüz, Bulldozer ve son bir spinim kaldı. Bunun da animasyonu gitti zaten. Bende olan bir şey çıktı büyük ihtimal. Evet, burada yeni bir şey yok. Bende olan bir şey çıkmış. Her neyse altı yüz yetmiş dört milyon para geldi bu sayede. Hiç yoktan iyidir. Mitikler dışında Herkül istiyordum ve Herkül de çıktı. Gayet güzel oldu bu. Spinlerimizi de attığımıza göre oyuna geçme zamanı geldi. Normalde burayı hep parkur artistle beraber oynardım ve bu şekilde hızlıca bitirebilirdim. Ama şu an Herkül'üm. Eğer aranızda sıfırdan başlayan varsa onun seviyesine gelmiş olduğum gibi. Zaten dash'im de yok şu anda. Faster Speed'im dört level. Bu arada bir bilgi daha vereyim. O Faster Speed'i beş level yapınca Mingle'la vesaire o tuş tıklama şeylerinde tuşlar daha yavaş geliyor veya Mingle'la kapıyı daha hızlı kapayabiliyorsunuz. Kırmızı ışık yeşil ışıkta yapmanız gereken tek şey milletten uzak durmak. Zaten kolayca geçilebiliyor. Bir üstünüze doğru falan gelirse de kaçmaya çalışın. Zaten kolayca kaçılabiliyor. Safe oynamak istiyorsanız kimseye sataşmadan bir köşeye geçebilirsiniz şöyle. Dur hocam, şu Herkül'ü denemek istiyorum ya. Şöyle şu adamı tuttum. Haydi. Hop. Uf, çok iyi. Bayağıdır bunu istiyordum bu arada. Şu anda favori power'ım benim Herkül. Şu adamı bir daha tutacağım. Hop. Hadi bye bye. Öldü mü? Harbiden öldü. Güzel. Çok hoşuma gitti ya. En az bir beş on turdur deniyorum Mona Lisa'nın gelmesi için. Çünkü diğer şekilleri kolayca yapabileceğinizi biliyorum. Mona Lisa'yı yapmak biraz kolay ama dikkat gerektiriyor. Size burada önerebileceğim tek şey ilk önce dış hattını yapmanız. Bu arada arada ufak boşluklar kalsa da çok bir sorun olmuyor. Mona Lisa'yı da yapmış oldum.
Look what they did to you, Jason. Kill them.
Hadi bakalım. Şöyle bir zaman durdurayım ve size bütün kaçış yerlerini göstereyim. Burada doğduktan sonra yapmanız gereken şey üst kata çıkmak. Üst kata çıkınca direkt sağa döneceksiniz ve burada bir tane kapı var. Gördüğünüz gibi buraya girince zaten burada bir tane çıkış var. İlk çıkışımızın yeri bura. Eğer ki bu çıkış yanlışsa hemen onun sağındaki kapıya bakmanız lazım. Gördüğünüz gibi çıkış burada. Buradan çıkıp kaçabiliyorsunuz. Bir kapı açıldıktan sonra maksimum beş kişi girebiliyor bir kapıya. Ondan sonra kapı gene kapanıyor. En güvenli çıkışı üst kattaki iki çıkış. Onlar dışında birkaç tane daha çıkış var. Ama diğerlerine gitmeyi önermiyorum.
Gene de göstereceğim size. Doğduktan sonra direkt aşağı kata inmeniz lazım ve buradan sonra benim yaptıklarımı izleyin. Direkt sağ yukarıya doğru gidiyorsunuz ve diğer bir çıkış da burada. Gördüğünüz gibi burası. Bana kalırsa Jump Rope şu anda Ink Game'deki en kolay oyun. Çünkü öyle bir taktik öğrendim ki burayı çok rahat bir şekilde geçebiliyorum. Şimdi bu taktiği size de göstereceğim. İlk olarak kameranızı yan bir şekilde tutuyorsunuz. Ardından ip geçtiği anda şöyle duvara yaslanıyorsunuz. Ardından geldiği gibi iki tuşa da aynı anda basıyorsunuz. Hem A'ya hem D'ye. Çünkü hiçbir şey olmuyor ikisine de bassanız bile. Şöyle geçtim. Hop ikisine de bastım. İkisine de iki kere basınca direkt geçebiliyoruz zaten. Hop direkt geçtim. Bu kadar basit yani. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde geçtim. İki tane seçeneğiniz oluyor gece fight'ında. Ya şişe alacaksınız ya da çatal. Ben burada çatal almayı tercih ediyorum. Çünkü şişenin ilk vuruşu daha çok oluyor. Ama normal vuruşları çatala göre daha az. Çatal ise stabil. Hep aynı vuruyor. Orada Türk serverına düşmüşüm. Umarım bir target yemem. Eğer iyi fight atamıyorsanız kaçarak oynarsanız çok daha iyi olur. Yani birkaç kişi koruyor beni ama sizi koruyan biri olmayacak. Bu yüzden kaçarak oynamanız daha iyi olur. Böyle köşelerde dursanız veya yatağın altına geçseniz çok daha iyi olabilir. Tuvalete girmenizi hiç önermiyorum. Orada ölme ihtimaliniz çok yüksek çünkü. Son otuz saniye kaldı. Neredeyse bitti sayılır. Çok da zor değil zaten burası. İsterseniz fight diyebilirsiniz. Orası size kalmış. Neyse bitti. Şimdi size gösterdiğim taktiği bir de oyunda uygulayacağım. Bakalım ne geldi. Kırmızı. Yani çok da işime gelmiyor benim ama olsun. Mavi çok daha iyi olurdu mesela şu an. Her neyse. Şimdi size söylediğim gibi direkt üst kata gideceğim. Bakalım üst kattalar mı? Evet, burada kapıyı açmışlar. Burayı açmışlar mı? Burayı da açmışlar. Büyük ihtimalle hepsi buralarda bir yerde. Şöyle şuraya bir bakıyorum. Evet, bir kişiyi buldum mesela. Aha, adam kaçıyor. Dur, o adamı kaybetmemem lazım. Bir kere vurabilseydim iyiydi. O adamı kaybettim ya. Burada da kırmızı biri var. Oo, dojlamaya çalışıyor bir de. Hayır, aşağı düştü. Her neyse. Bir adam bulmam lazım. Bundan sonrası tamamen şansa dayalı. Dediğim gibi hiçbir şey yüzde yüz değil. Aha, burada biri var. Kapıyı tutuyor şu anda. Bir dakika, bu kapının açılması lazım. Birini buldum. Şevket. Evet, öldürdük. Bu çocuk takipçim de ama sanırım ya. Geçmiş olsun. Vallahi yapmam lazımdı. Kill almış olsaydım öldürmezdim. Ama killim olmadığı için öldürmek zorunda kaldım. Sıra cam köprüde. Burada yapmanız tek gereken şey önden gitmemek. Size tek diyebileceğim şey bu. İlla ki biri gidiyor önden. Ne olursa olsun. Bu yüzden sadece arkada bekleyin veya başka birinin ilerlemesini bekleyin. Gayet kolay bir yer burası. Dediğim gibi direkt gördüğünüz gibi zıplıyorlar adamlar. Bu şekilde bitti. Gramda zorlanmadım. Arkada bekleyerek geçilebiliyor. Şu anda kaç kişi kalmış? dokuz kişi. Sky Squid'e maksimum sekiz kişi gidebiliyor. Eğer sekiz kişi kalırsa bir sonraki tur bir el daha oynatıp, yani iki el oynayıp Mingle'da direkt Sky Squid'e gideceğiz demek oluyor bu. Şöyle şu mavilinin yanında dursam aslında. Bence gayet okey. Şu adamla geldi. Ama iki yazarsa büyük sıkıntı. Aa, bir yazdı, tamam. bir yazınca gene temkinli olun. Bazı kişiler gelip size saldırmaya çalışabilir. Burayı rahatça atlattım. Ya iki ya dört. üç gelmesi imkansız. üç. Oh, dediğim gibi üç geldi ya. Şaka mısın? Şöyle şu odaya girsem aslında. Aha, takım olduğum adam tuttu adamı ve öldürdü. Güzel. Bu Guest harbiden iyi oynuyor. Ve şu anda altı kişi kaldı. Aa, diğer odadakiler de ölmüş demek ki. İyi bir şekilde anlaşarak bu elde geçtik. Ve son olarak şimdi Sky Squid var. Eğer arkadaşlarınızla beraber girdiyseniz buraya birbirinize vurmamaya dikkat edin. Habire hareketli olun. Çünkü eline sopayı alan kişi sopayı fırlatabiliyor. Eğer size fırlatırsa ölebilirsiniz. Hadi bakalım. Umarım sorun yaşamayız. Şu an kaçarak oynamayı tercih ediyorum ilk kulede. Hayır, az kalsın düşüyordum. Vallahi gidiyorduk. Kısaca kaçarak oynamak işinize gelir bu oyunda.
Aha düştü biri. İlk turu büyük ihtimalle kazandık. Ama benim takım olduğum adam bu arada bir kişiyi daha öldürüyor şu an. Hatta bu adamı aldı şu anda. Sonraki kulede atmak için. Aha bu adam o harbiden oyunu biliyor. Güzel güzel. Şu an adamı öldürebilirim bu arada. Ama yapmayacağım öyle bir şey. Çünkü takım arkadaşlarımdan birini öldürmek istemiyorum. Şimdi son kuleye geldik hocam. Bu son kule en büyük kule. Bu yüzden burada ortalarda durursanız iyi olur. Zaten buraya kadar yani benim gibi dört kişi kalacağınızı sanmıyorum. Kalırsanız da kaçarak oynayın. Şimdi hocam. Aha harbiden itti. Adamsın lan Guest. Bir dakika, birbirlerine vurmasınlar ama. Hem takipçilerimle beraber kazandım hem de bütün taktikleri size göstermiş oldum. Ve evet bitti. Ve bir win daha aldım. Güzel güzel. Bu sayede kazanmış olduk. Ve bir tane daha power roll aldım. Bu Guest'e helal olsun bu arada. Son kulede güzel iş çıkardı. Evet kaç para geldi bu arada? yetmiş, seksen olur mu? seksen haydi. yetmiş dokuz virgül sekiz gayet güzel. Bir tane de power roll aldık bu sayede. <laughs>
Kaldır kanka, kaldır kaldır. Önü kaldır.
yedi yüz elli dört milyon wonum oldu. Herhalde bir sonraki videoya kadar da bir milyar yapar ve deşimi açarım. Neyse o zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Açıklama kısmındaki Discord sunucu ve Roblox grubuma da katılabilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.